Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yapacağımız bir oyun var. Korku oyunu. Five, Five Nights at Freddy's. Hemen başlayalım. Ben bir tur oynamıştım. İlk, o yüzden ikinci gecedeyiz. Oyun çok basit. Şöyle üç tane robotumuz var. Bir tane de şu kabinin içinde var. Onlardan on ikiden saat altıya kadar dayanmaya çalışıyoruz. Böylece gece atlıyoruz. Şunu telefonu kapat. Şöyle birisi gitmiş. Chica gitmiş. Nerede? Şurada mı? Şurada mı? Nerede? Ha, burada. Bir tane daha gitmiş. O, o nerede? Orada, burada. İki tane karakter gitti. Bu kabin içindeki arkadaşlar Foxy. Şurada normalde böyle şöyle duran Freddy. Bu Chica. Şurada ellerini görüyorsunuz mu? Görmüyorsunuz mu? Orada Bonnie. Bonnie. Diyemedim. Kim geliyor? Korkuyorum. Aa, Bonnie gelmiş. Burada kapı var. Aha. Arkadaşlar böyle robotlar gelince kapıyı kapatsın. Yoksa bunu yapıyor. Hala burada. Çıkacak. Neredesin? Chica. Foxy şöyle bakarsa bir göstereceğim de bakmıyor. Tanıyor biz video çekiyoruz diye. Foxy göster kendini. Chica böyle ağzını açmış. Gerizekalı bir şekilde. Foxy, sorry out of order. Özür dilerim, orada kal falan diyor. Oh, bir de harekete geçti sanırsam. Bonnie gitmiş. Şöyle yapacağız. Şöyle.
Arkadaşlar çok konuşmayabilirim. Heyecanlıyım. O kadar değilim çünkü ben daha önce oynamıştım. Aha Bonnie geldi. Den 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 den. Abi eşi geliyor. Geliyor, kameraya bozdu. Bonnie gitmiş sonra. Ama geliyor acaba? Şu an kamerayı açıp kapattığımızda Bonnie çık geliyor. Şuradan şöyle bir. Bonnie. Bonnie neredesin? Saklanıyor mu lan? Chica burada. Bonnie nerede? Bonnie yok. Ha, Bonnie burada. Aa, çıkan sese bir diye ses çıkartıyor. <clears throat> Sesim geliyor mu arkadaşlar? Hı, o Bonnie gelmiş. Bonnie demiyorum da ben Bonnie diyorum. Bonnie ne diyor? Ya beş, beş, dört, üç, iki, bir, bir, power light, şarj sıfır. Ay, elektrik light. Ah, korkuyorum. Korkuyorum ne? Tam batarya bitti. Şey ayıcık tam gelecekken saat altı oldu. Oley. Game game. Şimdi bir tur daha oynayıp videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Her gece atladığınızda oyun daha zorlaşıyor. Daha erken geliyor. Ama mesela on ikide falan gelenler var. Şu an zaten on iki saat. Saat. Yani telefon çalıyor. Çok kötü, sevmiyorum telefon çalmasını. Telefonu. Evet, burada robotlarmış duruyor. Chica şu sarı olan şu Bonnie. Mor mu ne? Telefon. Şuradaki Freddy görüyor musun bilmiyorum. Yeah. Ha, birisi gitti. Saat on iki birisi gitti. Kim geliyor acaba? Ha, Chica. Chica aha burada. Yakaladım seni. Ay, bir slide sanırsam.
Ah. Chica burada. Bonnie gitmemiş. Freddy gitmemiş. Foxy gitmemiş. Chica ayakta. Chica artistlik taslıyor bize. Şu an. Hadi gel. Hadi gel gel. Hadi gel. Korkut lan beni hadi. Hadi. Gel geliyor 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 geliyor. Geldi mi lan? Geldi deme. Geldi deme. Gitti de deme. Çatır çatır sesler geliyor. Neredesiniz oğlum? Mutfakta mısınız? Arkadaşlar şuradaki kameraya sadece altıncı geceye ulaştığınızda bakabilirsiniz. Bunu söyleyeyim şimdi. Geliyor. Ya. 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 Hadi çık ayakta. Neredesin lan? Korkuyorum lan. Yoksa gel lan. Hadi. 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 İşte tavuk. Ha, tavuk burada. Başka. Tavuk. Fox hiç ayağa kalkmadı. Tavuk ne haber lan? Ne haber lan? Ne haber oğlum? Ne haber? Ne oluyor lan? Kim geliyor oğlum? Kesin bu gece geçemeyeceğim. O kesin. Yüzde yüz emin. Yüzde dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz emin. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Neredesin oğlum? Hadi. Gel. Gel. Neredesin? Aa, geldi. Aa, burada. Aha. İşte, aa bak Foxy bu arkadaşlar. Bonnie. Freddy. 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 Brata. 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 Nerede? Aa, Bonnie. Şu kapı kapalı kalsın. Burası babaların yeri.
Mulan kabarata. Saat beş. Bir saat kaldı lan. Bir saat kaldı lan. Şarjım da on sekiz. Saat beş. Korkma ya. Ben sen öldüm, ben bittim, ben yokum yokum. Yetti oyun bitti. Şarj iki bir. Tamam. Ding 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 ding. Hadi altı ol saat. Hadi. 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 Hayır ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sonunda geçemedim. Hadi görüşürüz. Bay bay. Çok bir şey diyecek bir şeyim yok. Kanala abone olun. Yetti. Bitti. Hadi bay bay.